Selam herkese merhaba. Ben Tuğçe, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bu ilk videomuz oğlumla birlikte. Bu kanalda birbirinden çeşitli vloglara şahit olacaksınız. İlk vlogumu bugüne yetiştirmeyi planlıyorum. Bugün hemen başlayalım istiyorum. Güzel bir başlangıç olsun haftaya. Saat 6'da her gün bir video yayınlamaya çalışacağım. Bu şekilde ilerlemeye başlayacağız bakalım. Umarım keyifli olur. Ben bugün aslında uyku sorunu yaşayarak uyandım. Gece nedense bir böyle uyanıp uyuyup uyanıp durdum. O yüzden birazcık böyle halsizlik de var üzerimde ama keyfimi bozmasına izin vermeyeceğim bu durumun. Mete de burada gördüğünüz gibi. Sabah kalktığımızda sular kesik de o da bir tık moralimi bozdu açıkçası. Çünkü burada toplanmayı bekleyen bir mutfak var. Bayağı kalabalık. Bu görüntüyü de sevmiyorum aslına bakarsanız. Şu an makine çalışıyor ama makinedekileri hızlı bir şekilde boşaltıp yerine yenilerini koyuyorum. Çok fazla elde yıkayıp su harcamak istemiyorum. Dün misafirlerimiz vardı. O yüzden bu kadar aslında bulaşık birikti. Dışarıda da şurada yani gördüğünüz yerde çamaşırlar var. Makinede yıkananlar var. Bir yandan onları sereceğim. Bunları komple akşam ütülemeyi planlıyorum. Akşam zaten eşim evde değil. O yüzden Mete uyuduktan sonra o işi de halletmek istiyorum. Böyle kendime de gelemedim henüz. Böyle güzel bir banyo yaptım. Banyo bir tık böyle rahatlattı. O yüzden o rahatlık var şu an üzerimde. Mete de şu an ayakkabılığı kurcalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi ayakkabılığa el atmış durumda. Dışarıdan da çocuk sesleri geliyor, bilmiyorum. Çocuklar bu havada gerçi çok sıcak olduğu için çıkmazlar ama belki denize giden çocuklar varsa bilemiyorum. Mete'yi şu anda götürmüyorum çünkü hastalıktan korkuyorum açıkçası. Belki akşam gideriz, bilmiyorum. Onu yetişmez büyük ihtimalle. Yani 6-7 gibi gidersek denize onu yarınki vlogta paylaşmış olurum. Tabii eğer gidersek. Bir de şimdi şöyle bir durum var. Biz yaşadığımız bölgeden kaynaklı halı yıkamalarda problemler var. Yani çok fazla halı yıkama bilmiyorum yapan yeri. Şuraya da annem gitmeden önce bir gün öncesinde çay dökülmüştü. O yüzden burada yoğun bir çay lekesi var. Bunu ve şuradaki halıyı, yani iki halıyı, salon halımı. Bu da sütlü çikolata lekesi. Geçen Mete ile babasına çikolatalı süt yapmıştım. Biraz dökülme, böyle facia yaşandı hatta öyle söyleyeyim. Mete'nin üzerine falan da döküldü. Allah'tan çok sıcak değildi.
Böyle bu iki halıyı becerebilirsem Mete uyuduktan sonra yıkamayı planlıyorum. Şu an değil tabii ki. Ama şu leke ve şu lekeyi kendim çıkarmak istiyorum. Bakalım yapabilirsem. Yani koridordaki halıları falan kendimiz yıkamıştık. Bunları da başarabilirsem Mete uyuduktan sonra, bu çay lekesi çok absürt durmuyor ama şu gördüğünüz şuradaki çikolata lekesi bayağı kötü durumda. İkisine de akşam Mete uyuduktan sonra bir el atmayı planlıyorum. Bakalım. Dün şu arabayı aldık Mete'ye. Bakın şöyle Volkswagen Beetle. 149 TL'ydi bu. Hot Wheels'ınki değil o. Matchbox diye bir farklı markanın varmış. Yine Hot Wheels gibi tekli arabalar şeklinde satılıyor. Mesela şu da var. Şu da çok hoşuma gidiyor. Yine uygun fiyatlıydı bunlar. Bazıları böyle 70-80 TL gibi fiyatlara da satılıyor ama bu 149 TL'ydi. Fiyatları bir tık artmış sanırım. Çünkü daha öncesinde bir sürü öyle tekli araba aldığımız için hepsinin fiyatına artık hakim olmaya başladık. Şöyle birbirinden çeşitli, hatta set halinde satılan bir sürü araba vardı. Mesela şu Pet Bus. Şöyle gördüğünüz gibi Pet Transport diye geçiyor. Şöyle çok minnoş bir araba. Tabii birbirinden çeşitli daha arabalar da var. Bitti mi? Bitmedi. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü. Bakın Tesla'nın küçüğü bile var. Gördüğünüz gibi hepsini yapmışlar. Birbirinden çeşitli arabalar var. Her seferinde artık marketlere de geldiği için bunlar. Markette de küçük çaplı krizler yaşıyoruz tabii ki araba alma konusunda. Bu araba sevdası çok yakın zamanda başladı. Yani son 2 aydır falan bu küçük arabalara başlamış durumdayız. Normalde işte ya daha büyük arabalar ya da daha farklı oyuncaklara sarmış durumdaydık ama artık ilgi odağı böyle küçük arabalara yönelmiş durumda. Bu Beetle'da son aldığımız, marketten aldığımız özellikle 149 TL'ydi. Matchbox markanın adı. Böyle minnoş bir araba.
Bu arada bir konuya değinmek istiyorum. Ben bu bromelin şurubunu uzun zaman önce kullanıyordum. Sonra ara verdim. İlk başta etkisini görür gibiydim ama şu anda 69 kiloda takılmış durumdayım ve bu beni acayip derecede rahatsız ediyor. Doğumun da tabii ki etkisi var aldığım kilolarda ama bu 69'da kırılamayan bir kilo olarak benim kafamda takılı kaldı şu anda. Bu benim kullandığım Balkanlıoğlu markasının Koenzim Q10, L-karnitin, vitamin B2, B6. Yani tadı da fena değil ama bir tık daha şekerli normal bu bromelin detoks mixlerine göre. Evet anneciğim, daha şekerli ama faydasını da görüyordum. Acaba devam etsem mi yoksa ürünü değiştirsem mi çok kararsızım. Belki sizlerin de kullandığınız bir ürün vardır. Şunu dene dersiniz. Denemek isterim ama şu an için şekerli geldiği için bir tık acaba işe yarıyor mu yaramıyor mu biraz soru işareti var kafamda. Ananas ve bromelin şurup içeren şurup diyor bu şekilde. Sulandırarak tüketebilirsiniz. Ben bunu suyun içine katarak içiyorum zaten. Bu şekilde umarım yani uzun süre bunu kullanacağım. Böyle bir hafta bakalım faydasını görecek miyim? Göreceğiz birlikte. Bir şey değil mi? Biz 1,5 saat neredeyse deliksiz uyumuşuz. Mete'yi uyuturken ben de uyumuşum. Öğlen uykusunu yaptırırken. Şimdi makarna salatası vardı. Dün misafirler gelecek diye yapmıştım. Şöyle içinde sarımsaklı mayonez var. Şöyle kapya biber var, dereotu var ve salatalık turşusu var. Güzel bir makarna salatası oldu. Fena değil tadı. Özellikle Heinz'ın sarımsaklı mayonezi çok güzel yakıştı. Fena değil tadı. Hatta dolapta donunca daha da güzel olmuş. Şimdi bir tabak koydum. Eğer Mete de tadına bakmak isterse onu da yedireceğim bir yandan. Fena değil tadı. Bunu yiyip birazcık enerjimizi toplamak adına, daha doğrusu enerjimizi atmak adına. Çünkü durdukça evde böyle uykumuz geliyor. Uyku moduna geçiş yapıyoruz. O yüzden birlikte aşağı ineceğiz. Yürüyüş yapacağız. Skuter'a bineceğiz. Böyle enerjimizi atmak için dışarı çıkacağız. Şimdi dışarı çıkmak için zaten hazırız. Şu üzerimizdeki ölü toprağını tabiri caizse atmak adına şöyle kulaklığımı da yanıma alacağım. Biraz yolda giderken belki müzik dinlerim, bilmiyorum. Ben normalde müzik dinlemeyi çok severim. Eskiden çok sık yapardım. Tabii şimdi Mete var, bir tık daha temkinli olmam gerekiyor dışarıda, özellikle yürüyüş yaparken. Ama belli yerlerde kulağımda takılı olur. En azından durdurup devam edip o şekilde yürüyüşümüzü yaparız dedim. Araba alacakmış bak. Yanına araba almak istiyormuş. Araba mı alacaksın? Hadi ayakkabılarını giymeye gidelim.
Hadi yürü. Şimdi ona ayakkabısını giydireceğim. Ben de önce terlik mi giysem dedim ama oradan da 5 litrelik su alırız. Onları boşalttıktan sonra o 5 litreliklerin içine yağ dökmem gerekiyor. Yağ büyük bir tenekenin içerisinde ve oradan almakta çok zorluk çekiyorum. Burada da Mete var. <laughs> Öyle yani markete uğrayacağımız için mecburen ayakkabı giyeceğim. Normalde terlikle, Crocs'la falan giderim dedim ama büyük ihtimalle dönüşte de arabaya atlar, markete gider geliriz. Önce kapının önünde kısa çaplı bir yürüyüş yapacağız.
Bebe.
Gemiler mi var?
Baba.
Biraz rüzgarlı. O yüzden bugün denize girmeyiz büyük ihtimalle.
Araba.
Araba geliyor annem, değil mi?
Araba.
Biz bu skooter'ı ebebekten almıştık. 3500 TL'ydi ben alırken. Normalde 6000 TL fiyatı var. İndirime girdiğinde almıştım. Şu ebeveyn kontrolü en beğendiğim özelliği. Sırf bunun için aldım da diyebilirim. Şu kameranın ayarını tam olarak yapabilmiş değilim. Yani telefonu tam olarak tutturabildim mi bilmiyorum. Bir şekilde habire kayıyor gibi hissediyorum şu mıknatıs olayı telefon tutacağından. Neyse, şimdilik idare ediyor gibi, bakalım. Şimdi markete gidiyoruz Mete Bey ile birlikte. Suyu dönüşte kantinden alırım diye düşünüyorum ama yetişebilir miyim? Saat 8'de kapanıyor kantinde. İki tane beşlik bidon alacaktım. Onu unuttum. İlk başta keşke oraya uğrasaydım. Oradan sonra markete gidecektim ama ilk markete gidiyorum. Şimdi önce Migros'a gideceğiz. Şurada yol kenarında var bir tane, orayı tercih ediyorum genellikle. Yani böyle dibime kadar giren araçlara da acayip iflit oluyorum.
Yan apartmanda oturan bir böyle gördüğüm tanıdık diyeyim. Bir tanıdık kızı kapıyı çekiyor. Tam dışarı çıkacakları zaman. Anahtar falan içeride kalıyor tabii ki. Çanta, arabanın anahtarı. Şu anda kapıyı açmaya falan uğraşıyorlardı. Pet şişeyle falan denedik ama bizim kapılar da bayağı bir sağlam sanırım. Yani çok böyle o tarz şeylerle açılacak bir kapıya benzemiyor. Onun için biraz uğraştık, hatta oyalandık yani fazlasıyla. Şimdi o yüzden markete gidişimiz anca akşam 6'yı 7'yi buluyor. Aslında daha erken gidebilirdik ama dediğim gibi işte böyle insanlar kapıda kalıp bir şeylere ihtiyaç duyunca yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu benim kendi karakterimle alakalı bir durum. Yani yardım etmesem birazcık modum düşüyor, canım sıkılıyor. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum ne yapabilirsem. Yani en ufak bir şey bile yapabiliyor olsam o beni mutlu ediyor. Şimdi markete gideceğiz. Marketten su işini de marketten hallederim büyük ihtimalle. Tekrar tekrar geri dönmem oradan oraya. Yetişemem büyük ihtimalle çünkü. Yetişemezsem kapanır. Sonra yarına kalır. Ben en azından o beşlikleri bitireyim de sonrasında yağ bidonunu boşaltayım mantığıyla bakıyorum şu anda. Ben dün akşam videoyu sonlandıramadım. Çünkü dün misafirliğe gittim akşam marketten döndükten sonra alt komşuya. Şimdi sabahın erken saatinde yine dışarı çıktık, saat 9.30 falan. Scooter binmeyi alışkanlık haline getirdik bu saatlerde. Bakalım kışın ne yapacağız bilmiyorum ama. Gerçi bana da iyi oluyor, yürüyüş yapmış oluyorum. Şimdi böyle birazcık vakit geçirip eve geri döneceğiz. Anıl zaten eve geldi sabah. Bir 10 dakika, 15 dakika önce eve geldi o da. O dinlenir biz gelene kadar. Sonrasında da biraz Mete'yi görür. Sonra zaten Mete'nin uyuma saati gelecek. Değil mi Mete? <laughs> Çıkarma şapkanı. Kalsın.